TeknoSeyir'e hoş geldiniz. H T C bölümündeyiz. Abi, e, en sonunda en önemli, e, k-, aşamalardan bir tanesine geldik. Şimdi oyun.
Oyun. <laughs>
Ama şöyle, bu sta-, sıradan bir oyun deneyimi değil. Burada bir Xbox gerçeği var.
Evet, o biraz kafa da karıştırıyor. Çünkü hani ilk duyulduğunda yok işte Xbox oyunları çalışacakmış falan dendi.
Evet.
Haklı olarak e, Microsoft'un da e, yayınladığı bültenlerin net olmaması kafa karıştırdı.
Evet.
Şimdi e, oyunlardan önce e, Xbox Live entegrasyonu Windows Phone'da nasıl bir şey ondan bahsedelim. Şimdi Windows Phone, e, Microsoft account'un aynı zamanda bir Xbox için kullandığın hesapsa Xbox hesabını da telefona entegre ediyor. Ne oluyor? Şu oyunlar kısmına geldiğinde senin işte oyuncu adın, e, gamer tag denen oyuncu adın, avatar denen karakterin, achievement'ların başarı diye tercüme etmişler.
Evet.
Ve işte avatarını, şeyin Microsoft puanların şu ekrana geliyor.
Hı hı. Evet.
Ee, bu bir kere e, entegrasyonun ilk aşaması. Ee, dediğim gibi Microsoft puanların hani oyun satın almakta kullandığın Xbox'cıların çok iyi bildiği para birimi burada da aynen geçerli. Ama oyunlar burada parayla satılıyor. O yüzden hani ben şu ana kadar Microsoft puanının telefonda bir işe yaradığını henüz göremedim. Bir tek oyunda, e, Crimson Dragon'da oyun içi alışverişi Microsoft puanıyla yaptırttı. Ama onun dışında Microsoft puanıyla hiç oyun alamadım. Ama o değişecektir. Microsoft'un kendi inisiyatifine kalmış bir şey.
Peki ben bir şey soracağım.
Tabii.
Merakımdan soruyorum. Ee, benim Xbox'ım yoksa bu şey bana hala anlamlı mıdır?
Tabii tabii. En, ön, en önce aslında çok iyi bir şey söyledin.
Sistem.
Xbox'ın olması gerekmiyor.
Hı.
Bu Xbox Live, yani Microsoft'un oyun ağı.
Başka bir şey.
Xbox'ın olması gerekmiyor. Sen normalde bir Windows'la oyun oynayan bir adamsan zaten Xbox Live oyuncususun aslında.
Hı.
Ee, eğer bir şeyin şimdiye kadar hiç Xbox Live'a account açmadıysan da Microsoft sana bir buraya bir account açıyor ama işte oyuncu bilmem kaç X yirmi yedi falan gibi bir şey veriyor.
Ha, anladım.
Sen sonra kendine ona ismini falan değiştirebiliyorsun. Ama en güzeli kendine gidip de kendi hesabını açmış olmak.
Yine meraktan soruyorum burada gördüğüm için. Gold membership.
Gold, şimdi normalde Xbox'la oynarken multiplayer oynamak için Gold üyelik şart.
Hı.
Telefonda öyle değil. Telefonda multiplayer oyunları ben Gold üyelik gerektirmeden oynadım.
Tamam.
Ama bu oyunlar gerçek zamanlı oyunlar değildi malum, hani tur bazlı oyunlardı.
Hmm. Tur bazlı.
Fakat mesela sana Xbox Live üzerinden bir mesaj atmak istediğimde Gold üyeliğim yoksa atamıyorum. Gold üyelik lazım diyor.
Hmm.
Yani şart, normal Xbox'taki kadar şart değil ama yine de bazı kısıtlamalar getiriyor. Ama Gold ilk başta, yani multiplayer için en azından şart değil. Achievement'lar entegre oluyor. Normal şuradan girip işte bütün o başarılar diye tercüme etmişler.
Hı hı.
Görebiliyorsun yaptığın başarıları, açtığın oyun içinde açtığın achievement'ları. Avatarını görüyorsun, edit edebiliyorsun. Entegrasyon ana olarak bu. Şimdi bir de e, bunun oyunlar tarafına gelelim. Şimdi oyun pazarına girdiğin zaman Murat, bunun görüntüleri girecek. Oyun pazarına girdiğin zaman iki çeşit oyun görüyorsun. Birisi simgesinin üst kısmına böyle bir bant halinde Xbox Live yazmış olanlar, bir de yazmayanlar.
Evet. Doğru.
Xbox Live yazmış olanlar işte Xbox Live ağını destekleyen oyunlar. Bu oyunlarda achievement var. Yani bu işte başarı dediğin işte oyun içinde, hani hiç bilmeyen arkadaşlar için de açıklayalım. Konsollarda oyun içine küçük böyle amaçlar koyuyorlar. Nedir? İşte mesela hani bir yarış oyununda turu hiç kaza yapmadan yarışı bitirmek.
Hiç kaza yapmadan.
Bu bir achievement olarak programlıyor.
Evet.
Hep böyle olmak zorunda değil geliştirici. Bunu yaparsan ding diye bir ses geliyor ve ekranın üstünde bir küçük bir pencere açılıyor ve senin account'una, hesabına işleniyor bu. Küçük madalya gibi bir şey veriyor sana.
Evet.
Achievement dediğimiz şey bu. PlayStation'da trophy deniyor bunlara. Bu bayağı bir hastalık bu. Hani bu oyun camiasında. İşte bu telefonda oynayacağın Xbox Live oyunlarında achievement'lar var. Bunlar aynen hesabına işleniyor. Sana oyuncu puanı da kazandırıyor. Gamer point de kazandırıyor.
Hı hı.
Gidip de hani konsola geçiyorsun, bakıyorsun o, o achievement'ları görebiliyorsun. Bu Xbox Live yazan oyunlarda var, öbürlerinde yok. Ee, bir kere bu fark var. Online'da işte dediğim gibi live şu ana kadar gördüğüm kadarıyla gerekmiyor. İleride gerekir mi bilmiyorum ama genelde telefon Windows Phone sekizdeki oyunlar, bu bölüm bu bölümde oyun oynamayacağız ama ileride oynayacağız, yine de bahsedelim. Hiç öyle gerçek zamanlı hani araba yarışı senin elinde telefon, benim elimde telefon, böyle karşılıklı oynadığımız oyun denk gelmedik. Tur bazlı oyunlar genelde ve offline oynanabilen oyunlar.
Evet.
Yani ben satranç gibi ben hamlemi yapıyorum, sana haberi gidiyor Levent şu atı şuraya oynadı diye. Sen istersen beş gün sonra kendi hamleni yapıyorsun. E, Multiplayer'da bu çok öne geçirilmiş. Bu da gold gerektirmiyor.
Ee, başka notlarıma bakayım. Ee, Murat, Microsoft Xbox entegrasyonu çerçevesinde Windows Phone sekize üç tane uygulama çıkardı. Birincisi Xbox Smart Glass. Şimdi bu en enteresan olanı bu.
Evet.
Smart Glass telefonu, Windows Phone yüklü telefonunu Xbox'a ikinci ekran haline getiriyor. Şimdi bu çeşitli kademelerde en basit kullanımı şu. Uzaktan kumanda, hani gamepad gibi film seyrederken işte Xbox'ın arayüzünde dolaşırken buradan kaydırarak falan dolaşabiliyorsun. Bu en basit hali. Pek bir şey de ifade etmiyor açıkçası. Hani kumandadan yap.
Yani.
Çok anlamlı değil. Ama daha güzel kullanımı şu. Mesela Halo dört oynuyorsun. Burada oyun içi istatistikler gözüküyor. Canlı, real time, gerçek zamanlı.
Hmm.
Ekranda yer almayan istatistikler gözüküyor. Forza Horizon oynuyorsun. Harita, G P S harita burada gözüküyor.
Hmm.
Sen bunu yanına koyuyorsun. Ekran bozulmuyor. Sırf yarış. Arada sırada göz ucuyla G P S'e bakabiliyorsun. Böyle kullanımlar var. Bunlar daha çok az oyunda var. Ama gelişecek. Bunlar güzel şeyler. Ya da mesela şunlar gelmiş, bunları denedim ben. Müzik dinliyorsun. İşte Barış Manço'nun bir şarkısını dinlerken başka albümleri de burada gözüküyor.
Hmm.
Ya da o albümün diğer şarkılarının isimleri falan gözüküyor. Film seyrederken de öyle işte. Filmdeki oyuncuların diğer filmleri burada ek kesmeden akışı görebiliyorsun. Şimdi Smart Glass daha gelişecek. Smart Glass Android'de de var, iOS'ta da var. Ama Windows Phone sekizde eksiksiz. Android'de çok eksikli. iOS'ta bayağı iyi. Ama Android'de dediğim gibi şey kalmış, yüzeysel kalmış.
Hmm.
Daha gelişecek. Her yeni çıkan oyun destekleyecek. Çoğu destekleyecek ya da Smart Glass'ın daha zekice uygulamalarını görebileceğiz. Belki mesela telefonun şu akselerometresini falan, gyrosunu kullanacaklar. Normalde Xbox'ın kontrolcüsünde eğim anlama falan yok.
Değil mi?
Belki telefonla böyle bir şeyler ya da dokunmatik yüzeyiyle e, mesela Uncharted'da, P S Vita'da Uncharted oynarken mesela çamurun içinde bir tarihi bir şey buluyorsun. Onu böyle parmağınla siliyorsun. Belki onlar telefon sayesinde Xbox'a aktarılacak olabilir. Göreceğiz. Bu Smart Glass. Ücretsiz. Gold falan gerektirmiyor. Ee, Xbox Extras diye bir şey çıktı. Bir uygulama daha çıktı.
Evet.
O da avatar editörü. Hani şu sembolünü şey yapabiliyorsun Murat. Hani e, telefondan düzenleyebiliyorsun. Xbox'taki bütün özellikleri destekliyor. Şey de var. Hatta mesela kimi oyunlar sana Avatarın için hediye verir, ne bileyim işte bir tişört verir, işte Halo dördü Heroic Level'da bitirirsin, Halo dört tişörtü verir. Sana vermez. Karakterinin giymesi için sanal tişört verir falan. Onları bile destekliyor. Başka işe yaramıyor Xbox Extras bu. Bir de Avatar Gadgets var. Avatar Gadgets'da tam anlamıyla o eğlencelik, oyuncak. <coughs> Şu Android'de de tanıtmıştık. Hep şey o, o aplikasyonları olur ya işte metre, el feneri, su terazisi, her cihazda artık var.
Hı.
Onlar ama şey katmış. Senin avatarınla, yani şu sembolünle gözüküyor. Ee, hani e, su terazisini o tutuyor elinde.
Anladım.
Ya da işte fenerse tamam ekranı yakarak fener de o işte fener tutuyor, oradan ışık çıkıyor falan. Eğlencelik. Ücretsiz şeyler bunlar. Bunlar da entegrasyonun şey kısmı. Eğlenceli kısmı, oyuncak kısmı. Ama tabii şunu söyleyelim. Xbox'ınıza alacağınız oyunlar ayrı, telefonunuza alacağınız oyunlar ayrı. Aynı oyun olsa bile hani Fruit Ninja Xbox'a ayrı satın alacaksın, buraya ayrı satın alacaksın, Windows sekize ayrı satın alacaksın.
Evet.
Öyle bir entegrasyon maalesef yok. Ya da hani bazı oyunlar, şimdi yeni oyunlar çıktı. Mesela şu seninle tanıtacağız. Dread versus. Zombies. Mesela Windows sekizde de var, burada da var. Ayrı ayrı alıyorsun.
Ayrı ayrı alıyorsun.
Achievement'lar tamam ortak çalışabiliyor programına göre ama ayrı satın alıyorsun. Hiç ben bunu şurada almıştım, burada da bana verin diye bir şey yok.
Evet.
Ha, ama son olarak şunu belirteyim. Oyunlarda e, satın aldığın oyunlar hesabına işleniyor. Yani telefonunu formatladığında bir daha yükleyebilirsin. Ayrıca para vermene gerek yok.
Tabii.
E, hatta orada net olmayan bir şey var. Mağazaya girdiğinde paralı gibi gözüküyor. Ama sen yükle de yükleyeceğim diyor. Hani para aynı hesaptan girdiğin sürece yükleyeceğim diyor.
Hı.
Windows Phone sekize Xbox entegrasyonu, Xbox Live entegrasyonu böyle.
Tamam.
Xbox konsolu gerektirmiyor. Tekrardan hatırlatalım. Xbox Live entegrasyonu bu. Oyunlara girelim bir dahaki bölümde.
Evet.
Bir iki oyun oynayalım.
Oynayalım.
Hızla zenginleşiyor oyunlar. Xbox Live'lıları da gösterelim. Normal oyunları da gösterelim. Birazca, biraz da böyle eğlenceli kısmına bakalım.
Evet. Tamam o zaman Levent abi, oynamaya başlayalım biz.
<laughs> Peki, peki.
<laughs> Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.